Mehmet Tezkan, Altılı Masa'nın karar buluşması. Altılı Masa bugün yeniden bir araya geliyor. İkinci turun ikinci görüşmesi veya sekizinci buluşma diyebiliriz. Bugünkü toplantı diğerlerinden farklı. Genel başkanlar karar vermek zorunda. Hayır hayır, Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için değil. Yok yok, Altılı Masa genişlesin mi, B T P'yi de katalım mı, Hüseyin Baş da masaya otursun mu diye değil. Bu masanın iç işi. Masayı yediye çıkarırlar, sekize çıkarırlar, dokuz on yaparlar, kendileri bilir. Karar vermek zorunda oldukları konu başka. A K P'nin meclise getireceği anayasa değişikliği teklifine karşı ne yapacakları önemli. Ortak hareket edecekler mi, etmeyecekler mi? Mesele bu. Kısaca hatırlatayım. Kılıçdaroğlu siyaset istismar etmesin, bu mesele kapansın diye türbanın yasal güvenceye alınmasını önerdi. Yasa teklifi vereceklerini açıkladı. Bunu duyan Erdoğan el büyüttü, çıta yükseltti. Yasa yetmez, anayasaya koyalım dedi. Yanına da aile kavramını ekledi. Medeni kanunda olan bir maddeyi de anayasa maddesi yapacaklarını ilan etti. Aile erkek ve kadından kuruludur. Adalet Bakanı, A K P Genel Başkan Yardımcısı ve A K P Meclis Grup Başkan Vekilinden oluşan heyet, mecliste grubu bulunan partileri ziyaret etti. Kapatmaya çalıştıkları H D P'nin bile kapısını çaldı. Sonuç, bekliyorlar, muhalefetin nabzını ölçüyorlar. Erdoğan ve ekibinin tek bir amacı var. Türban ve aile meselesini referanduma taşıyıp seçimle birleştirmek. Memleketin en önemli meselesi buymuş gibi pazarlamak, propagandalarının ana gövdesi yapmak. İçişleri Bakanı Soylu başladı bile. Geçen gün A K P'lere seslenirken L G B T getirecekler Türkiye'ye. Beni bağışlayın, erkeklerle erkekler evlenecek, kadınlarla kadınlar evlenecek. Tam Kılıçdaroğlu'na göre bir politika, yazıklar olsun dedi. Pardon, seslenmedi, resmen bağırdı. Söyledikleri yalan mı? Yalan. Böyle bir talep mi var, böyle bir girişim mi var, böyle bir tehlike mi var? Kim istiyor, kim getirecek? Yok ama söyle gitsin politikası. İçişleri Bakanı'nın konuşması ayrı bir yazı konusu. A K P'nin planını anlatan iyi bir örnek olduğu için araya sıkıştırdım. A K P M H P ikilisi iki maddelik anayasa değişikliği hazırlığında. Önce gelin ne olur sorusuna yanıt ararken olasılıklara göz atalım. Sesli düşünelim. bir. A K P M H P ikilisi anayasa değişikliği önerisini meclise getirir. C H P, İYİ Parti, H D P, temel hak ve özgürlükler referanduma sunulamaz diye oylamaya katılmaz. Değişiklik üç yüz altmış oyu bulmaz, gündemden düşer. iki. Muhalefet oylamaya katılır, partiler bağlayıcı karar alamadığı ve oylama gizli yapıldığı için muhalefetteki bazı vekiller evet oyu verir. Kabul oyları üç yüz altmışı aşar ve referanduma gidilir. Bütçe görüşmeleri sebebiyle anayasa değişikliği bu yılın son günlerine veya önümüzdeki yıla kalacağı için Y S K seçimle referandumu çok rahat birleştirir.
üç. H D P, M H P'yi tuzağa düşürmek için özgürlük adına destek vereceğini açıklar. sekiz Kasım tarihli yazım. C H P ve İYİ Parti katılmaz. A K P, M H P, H D P ortaklığı anayasa değişikliği yapıyormuş görüntüsü oluşur. M H P'nin tüyleri diken diken olur. İşlerine gelmez. dört. Anayasa değişikliklerine bu iş burada bitsin uzamasın diye bütün partiler destek verir. H D P aile yapısı maddesine katılmaz. dört yüz oyla meclisten geçer. Ama Erdoğan milli iradeye de soralım daha sağlam olsun diye yine referanduma götürür. Seçim sandığının yanına bir sandık daha koyarak kafa karıştırır. Veya onaylar, referanduma götürmez ama böbürlenmeyi ihmal etmez. beş. A K P heyeti muhalefet partileriyle bir tur görüşme daha yapar. Bunlar yanaşmıyor diyerek teklifi meclise getirmez. Daha bir sürü ihtimal sıralanabilir. Çok ayrıntılara girip uzatmaya gerek yok. Manzara bu. Bu arada A K P M H P ikilisi anayasa teklifini getirmekten vazgeçerse veya muhalefet oylamaya katılmayıp düşürürse bu kez C H P atağa kalkabilir. Muhalefetin desteğiyle türban için yasa teklifini meclise getirir, A K P M H P ikilisini zorlar. Olasılık çok, oyun çok. Ama bugün muhalefetin nasıl bir yol izleyecekleri konusunda karar alması gerekiyor. H D P ile de görüşüp ortak hareket etmeleri şart. Zor karar biliyorum ama almak zorundalar. Nasıl davranacağına her parti kendi başına karar versin derlerse Beştepe zil takıp oynar. Mehmet Tezkan.